Yeni bir yıla girdiğimiz şu günlerde geçim sıkıntısı çekmemek ve gelirlerimizi arttırmak geleceğe daha güvenle bakmamıza yol açar. Bizler de bu videoda finansal okuryazarlığımızı bir üst seviyeye çıkarmada 2023 yılında emekli ve memur zam oranı ne olmalı sizler için bir değerlendirme yaptık. Keyifli seyirler dileriz. Bu konuya başlamadan önce emekli ve memurlara yapılması gereken zamlarla direkt alakalı olan insanların yaşaması için temel ihtiyaçlara bakmakta fayda vardır. Aslında emekli veya memur bir ülkede yaşayan bütün insanların temel ihtiyaçlara rahatlıkla ulaşması gerekir. Peki bu temel ihtiyaçlar nelerdir? Tabii ki bunların en başında gıdayı sayabiliriz. Su, et, süt, ekmek, pirinç, un, meyve, sebze gibi. Bir diğer temel ihtiyaç ise barınmadır. Yani bir ev veya barınacağımız bir yer. Burada dikkate alacağımız nokta ise kira ve konut fiyatlarıdır. Tabii aslında barınma demekle ihtiyaçlar tam olarak da bitmiyor. Burada kullandığımız elektrik, doğalgaz gibi enerji ihtiyaçları da insanların gereksinimleri arasındadır. Ya temizlik için kullanmamız gerekenler, tuvalet kağıdı, sabun gibi ürünlere ne demeli, hijyen ve sağlıklı bir yaşam için bunlar da temel ihtiyaçlar arasındadır. Sağlık demişken bulaşıcı hastalıklar olsun, kaza, sakatlıklar veya diğer etkenlerden dolayı hastanelere, tıbbi gereçlere ve ilaçlara ihtiyaç duyarız. En önemlilerini sıralamışken kişiden kişiye göre değişebilecek ama bizce önemli olan diğer ihtiyaçlar ise kıyafet ve ulaşım giderleridir. Kıyafet dediğimizde yün, pamuk gibi tekstil ürünleri ve ulaşım dediğimizde ise toplu taşıma, benzin, motorin gibi ürünleri sayabiliriz. Genel biçimde bu temel ihtiyaçlar kişiden kişiye değişmekle birlikte aslında çoğu aynıdır. Peki emekli ve memur zam oranlarıyla bu saydığımız temel ihtiyaçların ne gibi bir alakası vardır? Aslında bir kişinin emekli, memur veya sosyal statü durumu ile gelirinin olup olmamasına bakılmaksızın insanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için bu temel ihtiyaçlara gereksinimleri vardır. Yani hiçbir geliriniz olmasa bile gıdaya ihtiyaç duyarsınız, barınmaya ve diğer saydığımız temel ihtiyaçlara. Dolayısıyla 2023 yılında emekli ve memur zam oranı ne olmalı diye düşündüğümüzde eğer bu temel ihtiyaçlara gelen zam oranının altında bir zam oranı gelirse alım gücünüz düşeceği için bu temel ihtiyaçlara ulaşımınız daha da zorlaşacaktır. Aynı oranda zam gelirse alım gücünüz aynı kalacak ve eğer daha fazla zam gelirse alım gücünüz artacak ve temel ihtiyaçlara olan ulaşımınız kolaylaşacaktır.
Burada tüm emekli ve memurların dikkate alması gereken konu zammın ne olduğu değil, zam oranının ne olduğudur. Bunu daha basit bir örnekle açıklayabiliriz. Diyelim ki 2023 yılı emekli ve memur maaşınız aylık 100.000 TL oldu. Bu sizce de kulağa hoş geliyor değil mi? Fakat aslında bu maaşın aylık 100.000, 500.000 veya 1 milyon TL olması fark etmez. Çünkü maaş ne olursa olsun insanların temel ihtiyaçları olan gereksinimleri değişmez. Dolayısıyla örneğimizi basitleştirmek adına daha önce saydığımız temel ihtiyaçları tek bir ürün olarak kabul edersek, burada emekli ve memurların dikkate alması gereken konu bu temel ihtiyaç fiyatlarına belli bir zaman dilimi içinde aylık, 6 aylık veya yıllık olarak gelen zam oranıdır. Aynı zamanda buna enflasyon oranı da denir. Yani 1 Ocak 2022'den 1 Ocak 2023'e kadar olan zamanda temel ihtiyaç fiyatları %80 arttıysa ve sizin emekli veya memur maaş artışınız bu oranın altındaysa alım gücünüz düşmüş, temel ihtiyaçları olan ulaşımınız zorlaşmış demektir. Maaş artış oranınız aynı şekilde kaldıysa alım gücünüz aynı, daha fazla arttıysa alım gücünüz artmış ve temel ihtiyaçları olan ulaşımınız kolaylaşmıştır. Bu örneğe bir başka açıdan bakacak olursak, diyelim ki 2022 Ocak ayında aylık maaşınız 20.000 TL ve temel ihtiyaçlara aylık 12.000 TL harcıyorsunuz. 2023 yılı Ocak ayında ise maaşınıza %50 zam yapıldı ve aylık 30.000 TL oldu. Fakat temel ihtiyaçlara yapılan zam oranı yani enflasyon %70 ise sizin alım gücünüz %20 oranında düşmüş demektir. Dolayısıyla 2023 yılında aylık 30.000 TL maaş alırken temel ihtiyaçlar için yapmanız gereken harcama 20.400 TL'dir. Ünlü ekonomist Milton Friedman'a göre de enflasyon çok fazla paranın çok az malın peşinden gitmesidir der. Burada Friedman'ın bize anlatmak istediği herhalde yeni zamlanan maaşınızın ne kadar yüksek bir rakam gözüktüğünden ziyade alım gücünüzün artıp artmadığıdır. Artık sizler de 2023 emekli ve memur zam oranı ne olmalı konusuyla ilgili finansal okuryazarlığınızı bir üst seviyeye çıkararak değişik bir bakış açısına sahipsiniz. Fin Invest, finansal okuryazarlığın kolay ve anlaşılır olmasına yardımcı olur.